Kalkışta, inişte ve kemer ikaz ışıkları yanarken kemerlerinizin bağlı, koltuklarınızın dik ve masalarınızın kapalı konumda olduğundan emin olunuz. Kendi güvenliğiniz için oturduğunuz süre boyunca kemerlerinizi bağlı tutunuz. Kemerleriniz gösterildiği şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır. Uçağımızda ikisi ön tarafta, ikisi ortada ve ikisi arkada olmak üzere toplam altı adet çıkış kapısı bulunmaktadır. Acil durumda başınızın üstündeki panelden oksijen maskeleri düşecektir. Ağız ve burnunuzu maske içine yerleştirerek normal nefes almaya devam ediniz. Can yelekleri koltuklarınızın altındadır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi yolculuklar dileriz.
İmdat! Bomba var! İmdat!
Hani nerede?
Aha da orada!
İyi de orada kimse yok ki.
Manyak mısın be? Stupid! Orada kadın var, görmüyor musun? Yaşlı, çirkin, iğrenç bir kadın var!
Ba- bayağı da kimse yok. İyi bak.
Lan var diyorum! Stupid!
Ayrıca o stupid değil.
Lan!
Stupid denir ona.
Tamam işte. Ben de onu diyorum. Stupid olan sensin. <laughs>
Ay ne olur acil gidelim, yalvarıyorum. Ne olur. Ay.
Hay hay. Nereye gideceğiz yalnız?
Aa! Yine mi sen? Psikopat, hasta, ruh hastası kadın, ne istiyorsun benden?
Abla eyvallah. Hepsi tamam da kadın kısmı biraz ağır oldu sanki.
Ee, ne oluyor be? Sen de kimsin?
Şoför Nebahat ben. Memnun oldum. Tövbe estağfurullah.
Çok özür dilerim ya. Çok affedersiniz. Benim bugünlerde biraz sinirim bozuktu.
Estağfurullah ablacığım. Olur böyle vakalar. Nine yakalar.
İmdat! Ay kendimi kilitledim. Açar mısın kapıyı? Durur musun?
Hıh, geldi benim iki numara.
Heh, asıl komedi şimdi başlıyor işte. <laughs>
Niye şimdi başlasın? Komik olan sensin.
Kapa kapa kapa. Ne oluyor ya? Şşt, ışıkları söndürün. Ay, şşt, ışıkları söndürün. Anne saklayın beni.
Ne oluyor kızım?
Anne takip ediliyorum.
Takip mi?
Ne takip eden kimmiş seni takip eden? Öldürürüm onu vallahi.
doksan yaşında bir nene.
Görüyorsunuz değil mi? Gelir gelmez şova başladı kerata. <laughs> Geçti gitti.
Ne gülüyorsunuz ya? İnsanım ben ya. Dram yaşıyorum, dram. Saklayın beni.
Jüjü. Gel bak kimle tanıştıracağım, gel. Kız gel.
Oh be. Ay insanın odası gibi yok ya. Huzur vallahi.
He ya. Kuşu altın kafese tıkmışlar. Cik cik diyeceğine vatanım nerede diye ötmüş. O hesap işte.
Ya sen ne kadar yapışkan bir şeysin böyle ya.
Bak giderim görürsün gününü.
Ya defol git kardeşim.
Ayıp ayıp, insan misafirine böyle mi davranır?
Ne misafir lan? Deli kadın. Defol git.
Bak giderim görürsün gününü.
Lan git. Gitsene oğlum.
Bak gittim. Gidersem vecihi gibi konuşurum ha ona göre.
Lan Veci kim lan? Defol lan defol.
Bak gittim.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Uçuyor lan bu.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.